Evet arkadaşlar, bu videoda da enzimleri etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. Enzimleri etki eden faktörlerden birincisi su miktarı. Şimdi biz enzimlerin çalışabilmesi için mutlaka ortamda en az %15 su olması gerekiyor. %15'in altında su varsa o enzimler çalışmaz. Bir önceki videoda canlılar için enzimlerin öneminden bahsederken deterjanları falan da örnek vermiştik. Mesela deterjanlar arkadaşlar içerisinde enzimler var. Deterjanı suyla temas ettirmezseniz o enzimi çalıştıramazsınız. O yüzden de mutlaka sulu ortam olması gerekiyor. Ya da şu örneği de verebiliriz. Normalde domatesi açıkta bırakın, patlıcanı açıkta bırakın. Atıyorum ki 3-5 gün sonra üzerinde mantarlar birikmeye başlar ve küflenmeye başlar o besin gıdaları. Ya da pişirdiğiniz bir yemeği de bıraktığınız takdirde yine üzeri küflenmeye başlar arkadaşlar. Ama diyelim ki kurutulmuş domates, kurutulmuş işte patlıcan, kurutulmuş biber, bunlarda hiç küflenme olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü onların içerisindeki suyu ne yapıyoruz? Buharlaştırıyoruz arkadaşlar. Su oranı %15'in altına düştüğü için havadaki küf mantarları o bölgeye gelse bile dışarıda su ortamı olmadığı için enzimlerini gönderiyorlar ama ne yapamıyor arkadaşlar orada? Yaşam alanı kuramıyorlar kendilerine, besinden yararlanamıyorlar enzimleri çalışmadığı için. Bu yüzden diyoruz ki enzimin çalışabilmesi için ortamda mutlaka su olması gerekiyor. Ne kadarmış bu su? %15 oranındaymış. Bunlarla ilgili enzimleri etki eden faktörlerle ilgili grafik soruları gelebilir size. Şöyle çirkin çizimlerimi düzeltmeye çalışayım sizin için. Evet, şöyle. Mesela reaksiyon hızı diyelim buraya. Buraya da su miktarı diyelim gençler. Şimdi şurası sıfırdı. Ne kadar su olması gerekiyormuş enzimin çalışabilmesi için? %15 olması gerekiyormuş. Ortamda eğer ki %15'in altında su varsa arkadaşlar reaksiyonumuz çalışmaz, durur. Reaksiyon burada kalır. %15 bandına girdiğinizde artık enzimler çalışmaya başlar. Reaksiyonunuz hızlanır. Bir süre sonra istediğiniz kadar su miktarını arttırın. Tepkime hızı, reaksiyon hızı değişmeyecektir. Sabit devam edecektir diyeceğiz. Yani çok fazla su olduğunda da tepkimenin hızı bir süre sonra sabit kalıyor. Tepkimeyi etkilemiyor diyelim. Evet, su miktarı grafiklerini böyle göreceğiz. Şu %15 altındaki sıfır noktasını, reaksiyonun çalışmadığını bilmemiz gerekiyor. İkinci özelliğimiz pH arkadaşlar. Enzimleri etkileyen faktörlerde.
pH için de şunu söyleyeceğiz. Biliyorsunuz pH metre 0 ile 14 arasındaydı. 0 ile 7 arası asidik, 7 ile 14 arası bazik, 7 de nötrdü. Birçok enzimimiz, hücresel enzimimiz özellikle 7 pH'ında çalışıyor gençler. Ama bazı enzimlerimiz var ki asidik, bazı enzimlerimiz var ki bazik pH'te çalışabiliyor. Şurası pH aralığımız, burası da yine reaksiyon hızımız. Diyelim ki elimizde bir pepsinojen enzimi olsun ya da pepsin enzimi olsun. Pepsin enziminin arkadaşlar çalıştığı aralık asitik pH'tır. 1,5-2 pH arasındadır. Bakın burada pepsin enzimi çalışabilir. Mide enzimleri diyebilirsiniz. İsmini ezberlemenize gerek yok. Mesela bağırsak enzimleri arkadaşlar bazik pH'te çalışabilir. Bağırsak enzimleri diyelim. Tripsinojen falan filan diye sayabilirim. Hücresel enzimlerin birçoğu da nötre yakın pH'te çalışabiliyor arkadaşlar. Hücre içi enzimler diyelim bunlara da. Yani bakın gördüğünüz gibi her enzimin çalışabildiği bir pH aralığı vardır diyoruz. Bazen bu grafikleri şöyle görebilirsiniz. İşte 0, 7, 14 diye yazalım. Mesela soruda şöyle versin size. Şu şekilde versin. Şu X enzimi, bu da Y enzimi olsun. Bakın X ile Y'nin ortak çalışma pH aralığı var mı? Var. Bir de burada Z olsun gençler. Bakın Z'nin ikisi de ortak çalışma aralığı yok. Burada T olsun mesela. T hem Y ile hem de Z ile ortak pH'da çalışabiliyor ama X ile çalışamıyor gibi yorumlarda gelebilir bazı sorularda. Tamamen pH aralıklarına bakarak, yani grafiklere bakarak ne yapabilirsiniz? Soruyu çözebilirsiniz. Geldim üçüncü etki faktörüne. O ne arkadaşlar? Sıcaklık. Şimdi enzimler protein yapılıdır dedik. Dolayısıyla arkadaşlar yüksek sıcaklıklar ya da çok düşük sıcaklıklar enzimlerin çalışmasını etkileyebiliyor. Çünkü proteinler mesela düşük sıcaklıklarda çalışamıyordu. Sıfırın altındaki sıcaklıklarda, yüksek sıcaklıklarda da yapısı bozulabiliyordu. Dolayısıyla arkadaşlar enzimler de protein yapılı oldukları için aynı özelliği taşıyacaklar. Hemen bir sıcaklık grafiği çizelim. Şurası sıcaklık aralığımız olsun. Burası da reaksiyon hızımız olsun yine. 0, 30-35 santigrat derecelik aralık olsun burası da. Burası da 50-55 santigrat derece olsun. Arkadaşlar sıfırın altında enzimler donar, çalışmaz. 0 santigrat derecenin üzerinde ise enzimler çalışmaya başlar. En iyi çalıştığı sıcaklık aralığı 30-35 santigrat derecedir. Ki biz bu en iyi, en uygun koşul deriz buna. En iyi çalıştığı zaman ya da sıcaklık diyelim, zaman demeyelim de en iyi çalıştığı sıcaklık derecesine optimum sıcaklık diyeceğiz. En uygun sıcaklık.
35 santigrat dereceden sonra ise sıcaklığı daha da yükseltirseniz tepkime hızı giderek yavaşlayacaktır. Nereye kadar? 55 santigrat dereceye kadar. 55 santigrat dereceden sonra ise tepkime tamamen duracaktır arkadaşlar. Çünkü enzimin yapısı yüksek sıcaklıkta bozulacaktır diyeceğiz. Diyelim ki bir enzimi 0 santigrat derecenin altında tuttunuz, dondu. Tekrar onu sıfırın üzerine koyduğunuzda arkadaşlar çalışmaya başlar. Ama bir enzimi 55 santigrat dereceye getirdiğiniz yapısı bozuldu. Tekrar sıcaklığı düşürmeye başlarsanız enzim yine çalışmaz. Çünkü artık yapısı bozulmuştur diyeceğiz. Bunda da şey örneğini veriyorum ben. Diyelim ki kasaptan eti aldınız, geldiniz eve, o gün pişirmeyeceksiniz. Attınız buzluğa. 3 gün sonra çıkarttınız. Dışarıda bekletirseniz tekrar eski haline, kasaptan aldığınız haline geri dönecektir. Fakat eti pişirirsek arkadaşlar tekrar eski haline geri döndüremiyoruz. Yapısı ne yapmış oluyor? Değişmiş, dönüşmüş, bozulmuş oluyor. İşte bu örnekte de enzim sıcaklık grafiğini ne yapabiliriz? Çözümleyebiliriz diyelim. Aklınızda kalması için o örneği de vermiş oldum. Evet, geldim dördüncü faktöre, substrat miktarı. Substrat neydi? Enzimin etki ettiği arkadaşlar maddeye substrat diyorduk. Şimdi burada iki tane grafik vereceğim. Şimdi burası yine substrat miktarı olsun. Burası reaksiyon hızı olsun. Diğer grafiğimi de buraya alalım. Aynı grafik, substrat miktarı. Buraya da reaksiyon hızı diyorum. Şimdi şunu hayal etmenizi istiyorum. Elimizde bir ayakkabı fabrikası var. Ayakkabı fabrikasında ne üretilecek? Ayakkabı üretilecek arkadaşlar. Şimdi burada enzimler ayakkabı işçileri olsun. Enzim işçi. Substratım ne olacak burada? Ham maddem olacak. Ayakkabının ham maddesi deri olsun. Ürünüm ne olacak arkadaşlar? Ayakkabı olacak. Şimdi bunun üzerinden düşünelim. Şimdi ben substrat miktarını sürekli arttırıyorum. Elimde de enzim sınırsız. Yani benim fabrikama sürekli deri geliyor arkadaşlar. Ham madde sürekli geliyor. İhtiyaç duydukça ham maddeyi alıyorum. Enzim de sınırsızmış bakın. Sınırsızı öyle bir yazmışım gözükmüyor yalnız. Şöyle sınırsız diyelim. Enzim de sınırsız. Yani ham madde geldikçe ben fabrikaya işçi alıyorum. Dolayısıyla benim tepkimem ne olur arkadaşlar? Sürekli artan bir grafik olur. Yani ben sürekli ayakkabı üretmiş olurum. Derim de var, işçim de var. Sürekli ayakkabı üretmiş olurum. Grafiğimiz sürekli artan bir grafik olacak. Eğer ki enzim sınırlıysa, ne demek istiyorum burada?
Substrat miktarım sürekli artıyor. Sürekli benim fabrikama deri geliyor. Fakat benim işçi sayım sınırlı. 100 tane işçim var diyelim ki. Şimdi 100 tane işçim olunca deri sürekli geliyor. Önce işçileri zorluyorum. Hadi daha fazla çalışın. Ne olacak arkadaşlar? Tepkime önce hızlanacak. Bir süre sonra istediğimiz kadar deri gelsin fabrikaya. Benim işçimin de çalışabildiği bir maksimum düzey var. Onun üzerine çıkamıyor. Dolayısıyla arkadaşlar iş gücü sabit olduğu için tepkimemiz ne olacaktır? Bir süre sonra sabit hızla devam edecektir. Ürün üretmeye devam ederiz ama birim zamanda aynı ürün miktarını üretmeye başlarız. Ne demek istiyoruz burada? Diyelim ki burada saatte 10, 15, 20, 30 diye artıyor. Bir süre sonra benim işçim saatte maksimum üretebildiği ayakkabı miktarı 50 olsun. 50'nin üzerine çıkamıyor. Maksimum hızla çalışıyor çünkü. O yüzden her saat başı 50 tane ayakkabı üretileceği için reaksiyon hızımız ne olacaktır? Sabit olacaktır diyeceğiz. Evet, burada da bunu zaten söylemiş olduk. O zaman burayı bir okuyalım, öyle geçelim isterseniz. Substrat miktarı ile ilgili enzim miktarının sınırsız olduğu durumlarda substrat miktarı artışı tepkimeyi hızlandırır. Bak birinci grafiğim. Enzim miktarı sınırlıysa, sınırlıydı işçim. Bu durumda ise substrat miktarı arttıkça tepkime önce hızlanacak, daha sonra sabit hızla devam edecektir diyeceğiz. Bu da ikinci grafiği ifade ediyor. Geldim bir diğer faktöre, enzim miktarı. Az önceki soruda faktörde kullandığımız gibi enzim yine işçim, ayakkabı fabrikası örneğinden devam edelim. Substratım arkadaşlar derim, ham maddem. Ürünüm ise ayakkabı. Hadi bakıyoruz şimdi. Yine iki tane grafik çizeceğim. Bu sefer enzim miktarı diyeceğim. Şurası da reaksiyon hızım. Yine aynı grafikten bir tane daha şuraya çizelim. Enzim miktarı. Şurası da yine reaksiyon hızım olsun. Şimdi bakalım arkadaşlar. Enzimim işçimde. İşçim sürekli artıyormuş fabrikada. Burada substratım sınırsız olsun. Sınırsız. Sürekli ham madde geliyor fabrikama. Enzimimde yani işçimde sürekli arttırılıyor. Tepkime grafiğim ne olur o zaman arkadaşlar? Sürekli artar. Ben sürekli ayakkabı üretirim. Fakat substratım sınırlıysa, Elimde diyelim ki 1 ton deri var. Ben sürekli de fabrikaya işçi alıyorum. Ne olacak? İstediğim kadar işçi alayım. Substrat sınırlı ya. Önce enzimlerim, işçilerim artınca tepkimem hızlanacak. Ama bir süre sonra arkadaşlar derim bittiğinde ben ayakkabı üretimini ne yapacağım? Durduracağım. Ham madde yok. Nereden üreteceğim ayakkabıyı? Dolayısıyla substratın sınırlıysa enzim miktarını istediğin kadar arttır. Önce tepkimem hızlanacak, sonra ise düşerek en son ne yapacak arkadaşlar? Tepkime duracaktır diyeceğiz. Evet, enzim miktarı grafiklerini de bu şekilde görebiliriz. Geldim bir diğer faktöre, substrat yüzey alanı. Şimdi enzimler substratlarına her zaman dış yüzeyden etki etmeye başlıyorlar arkadaşlar. Şu benim substratım olsun. Enzimler her zaman dışarıdan etkilemeye başlarlar. Dışarıdan yavaş yavaş substratın içine doğru girmeye başlarlar arkadaşlar. O yüzden sen bu substratı ne kadar parçalara ayırırsan, diyelim ki şöyle parçalara ayırdık. Enzimler bununla tepkimeye girmekte o kadar ne yapacaktır? Hızlanacaktır. Çünkü bakın etrafın içerideki bölgelere kadar ne yapacaktır? Girebilecektir. Yani biz substratı ne kadar parçalarsak tepkime o kadar hızlanacaktır diyeceğiz. Substratı parçalamak demek yüzey alanını arttırmak anlamına geliyor arkadaşlar. Bununla ilgili iki tane deneyim var. İki tane deney hakkında konuşacağız. Bir saniye. Tamam. Farklı farklı yazalım. Şimdi şurayı bir temizleyeyim ben. Önce. Birinci deney arkadaşlar. Biraz görselleri arka arkaya koymuşuz ama bir sayfa boş bıraksaymışız iyi olurmuş. Artık burada da hallederiz. Şimdi arkadaşlar birinci deneyde ne yapacağız? Elimizde et var. Birinci kapta bütün et var. İkinci kapta kuşbaşı et var. Üçüncü kapta kıyma var arkadaşlar. Bütün et, kuşbaşı et ve kıymanın olduğu kaplara ben 1 mililitre pepsin çözeltisi atıyorum. Pepsin proteinlerin sindiriminde kullanılan bir enzim arkadaşlar. Bunların hepsini diyelim ki 35 santigrat dereceye koyuyorum. Hepsinde de 100'er mililitre su olsun arkadaşlar. Hani enzimler susuz çalışmaz ya ve optimum sıcaklıkta iyi çalışıyorlar ya, o ortamı oluşturmaya başlıyorum deneyin düzeneyimde. Şöyle deney 1 demiştik. Bir de arkadaşlar pH'da ne olsun burada? pH'da 2 pH olsun.
Şimdi bakalım. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şu. Ben burada bütün eti kuşbaşı ve kıymaya doğru ne yaptım? Gittikçe parçaladım. Benim burada substratım kim? Önce bunu belirleyeyim. Deney 1'de, deney 1 için diyelim. Substratınız arkadaşlar et, yani protein. Enziminiz kim gençler? Enziminiz de pepsin. Pepsinle protein tepkimeye girdiğinde amino asitler çıkacaktır. Yani biz burada eti parçalayacağız. Peki. Şöyle. Burada arkadaşlar sorularda bize tepkime hızını soracak. Bir de tepkime süresini soracak. Tepkime hızı ne olur derse bana 1, 2, 3 için, 3. kaplar için sıralama yaptığımda ben burada substratı, eti gittikçe parçaladığım için substratın yüzey alanını aslında ne yapıyorum? Arttırıyorum. Ne demiştik az önce? Substrat yüzey alanı arttıkça tepkime hızı da ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. O zaman en hızlı kim olacaktır? 3 numara. Sonra 2 numara, en yavaş da 1 numara gerçekleşecektir diyeceğiz. Tepkime süresi bakımından baktığımızda ise en yavaş 1 numaraydı. Sonra 2 numara, hatta şunlara şöyle yapalım mı? Büyüktür işareti koyalım. En sonda arkadaşlar en hızlı olan 3 numara gelecektir diyeceğiz. Sonuç olarak deney 1 için ne yaptım ben? Substrat yüzeyini arttırarak arkadaşlar, yazalım böyle, arttırarak tepkime hızını ne yaptım? Arttırmış oldum. Yani bu deneyde yaptığımız işlem substrat yüzeyini arttırmaktı, unutmayın. Burada sonucu sorabilir size, tepkime hızı sıralaması sorabilir, tepkime süresini sorabilir, substratın kim olduğunu, enzimin kim olduğunu sorabilir. O zaman etle ilgili soru geldiğinde et substratmış, üzerine eklenen ise pepsin burada enzimmiş diyeceğiz. Evet, birinci deney aslında bu etki faktörünü açıklayan bir deneydir diyeceğiz. Şimdi geldim ikinci deneye. İkinci deney arkadaşlar şaşırtmaca. Hadi temizliyorum şimdi burayı. İkinci deneyde de karaciğeri kullanacağız arkadaşlar. Şöyle hızlıca temizleyelim. <clears throat> Bu arada bunun soru kalıbı az önce söylediğim yerlere dikkat ederseniz soru kalıbı nettir bunun. Tek tiptir. Direkt oradan çözersiniz zaten. Burada önemli olan deneyi anlamak, substratın kim, enzimin kim olduğunu anlamak. Ondan sonrası zaten çok kolay bir şekilde yorumlayabiliyorsunuz. Evet, şimdi ikinci deneye baktığımızda arkadaşlar karaciğeri vermiş bize. Birinci kapta ezilmiş karaciğer var. İkinci kapta kıyılmış var. Üçüncü kapta kuşbaşı karaciğer var.
Şimdi gençler üzerlerine de H2O2 yani hidrojen peroksit damlatılmış. Ne yapmışım ben karaciğeri? Aslında ters gibi gözüküyor da kuşbaşı karaciğeri kıyılmış karaciğere dönüştürmüşüm. Bir de ezilmiş karaciğeri. Gittikçe parçalamışım arkadaşlar. Ette olduğu gibi bütün et, kuşbaşı et, kıyma et. Bunda da tam tersini yapmışım. Şimdi arkadaşlar bunun sorularında size şunu vermek zorunda. Diyecek ki size H2O2 dediğimiz hidrojen peroksit katalaz enzimiyle tepkimeye girecektir ve açığa suyla oksijen çıkacaktır. Bak bu tepkimeyi soru sana verecek. Bir de soru sana şunu verecek. Karaciğerde diyecek ki katalaz bulunur. Bu bilgiyi de verecek. Tamam. Şimdi bu bilgileri kullanarak substrat ve enzimler hakkında yorum yapabilirim. Katalaz enzimi hidrojen peroksiti su ve oksijene dönüştürmüş. O zaman enzim kim burada? Katalaz. Enzimin etki ettiği madde kim arkadaşlar? H2O2 yani hidrojen peroksit. Katalaz nerede bulunuyormuş arkadaşlar? Karaciğerde. Peki. Hadi görsele bakıyorum şimdi. Ben ne yaptım bu karaciğeri? Gittikçe parçaladım. 3, 2, 1 parçaladım. Açığa ne çıktı? Parçaladıkça aktif enzim olan katalaz miktarı ortamda artmaya başladı. Substratım kim benim? Hidrojen peroksit. Onda bir değişim var mı? Yok gençler. O zaman ben karaciğeri parçalayarak, direkt hadi sonucu yazayım. Karaciğeri parçalayarak ne yaptım? Aktif enzim miktarını arttırdım. Enzim benim işçim değil mi? Enzimler yani işçimin sayısı artarsa substratla ham maddeyle ilişki ne yapacaktır? Artacaktır. O zaman tepkimem yine ne yapacaktır? Hızlanacaktır. Sen karaciğeri ne kadar parçalarsan aktif enzim miktarı o kadar artacağı için tepkime hızım da artacaktır diyorum. Bakıyorum. Nerede parçalamışım en çok? 1 numarada. O zaman en hızlı 1'dir. Sonra 2 numaradır. Sonra da 3 numaradır gençler. Peki tepkime süresi derse soru sana en yavaş 3'tü. O zaman 3 daha uzun sürer. 2 ve 1 şeklinde sıralamayı yapabilirim diyeceğim. Tekrar söylüyorum. İkinci deneyde sonuç farklıdır. Tepkime hızı, tepkime süresi sıralamaları aynı olabilir. Fakat arkadaşlar sonuç farklı olacak. Dikkat edin. Birinci deneyde, deney 1'de ne yapmıştım ben? Substrat yüzeyini arttırarak, ham maddeyi parçalayarak substrat yüzeyini arttırarak tepkimeyi hızlandırmıştım. Burada ise enzimi, karaciğeri parçalayarak aktif enzim miktarını arttırıyorum. İşçi sayımı arttırıyorum. Bundan kaynaklı sonuçlar farklıdır ve sizden yorum isterse de bu sonuçlara göre yorum yapmanız gerekiyordur diyelim.
Evet, 6. özelliğimiz de bu kadar. Şimdi bununla ilgili bir soru vermiş bize. Hadi bakalım. Dediğim gibi bu soru kalıp sorulardır bunlar. Onun için arkadaşlar bu tarz deneylerin mantığını anlarsanız rahatlıkla yapabilirsiniz. Aşağıda verilen deney düzeneğinde ikinci tüpte oksijen çıkışı görülmediği halde 1 ve 3 nolu kaplarda oksijen çıkışı olduğu gözlenmiştir. Bu arada şunlara 1, 2, 3 diyeyim de karışmasın. 3 nolu tüpte oksijen çıkışının daha hızlı gerçekleştiği de tespit edilmiştir diyor. Verilen bilgilere göre hangilerine ulaşılır demiş. Şimdi ikinci tüpte oksijen çıkışı yok. Bunlar karaciğer mi gençler? Bunlar birer karaciğer. Bu bir parça karaciğer. Bu arkadaşlar ne diyelim, kuşbaşı karaciğer. Bu da arkadaşlar kıyılmış kıyma karaciğer diyeceğiz. Şimdi ben bu kalemi çok basılı tutunca bir şeyler çıkıyor. Şimdi arkadaşlar 2'de hiçbir gaz çıkışı yok. Görülmüyormuş. Bu arada bunların bir sıcaklıklarını yazmayı unutmuşuz. Ben hemen yazayım. 35 santigrat derece, 35 santigrat derece, 10 santigrat, hatta 0 santigrat dereceydi. Tamam. Onları da yazmış olayım buraya. Eksik yazmışız. Şimdi arkadaşlar 2'de hiçbir gaz çıkışı yok. Yani 2 tepkimeye girmiyor. Neden girmeyebilir? Baksana 0 santigrat derecede. Tabii ki de giremez. Enzimler düşük sıcaklıklarda gerçekleşmiyordu. 1 ve 3 nolu kaplarda oksijen çıkışı var. Bak 35 santigrat derece uygun ortam. Hidrojen peroksitle katalaz tepkimeye giriyor. Rahat rahat tepkime gerçekleşiyor. Hidrojen peroksitte arkadaşlar H2O2'de katalazla tepkimeye girdiğinde açığa ne çıkıyordu? Su ve oksijen çıkıyordu. Yani bunlarda 1 ve 3'te tepkime var. Bir de ekstradan bir bilgi daha vermiş. 3 nolu tüpte oksijen çıkışı daha hızlıdır demiş. Yani 3'te tepkime hızı daha yüksektir demiş. Acaba neden olabilir? Bakar mısın, burada bütün var karaciğer, burada kıyılmış. Ne demiştik deney 2'de? Sonuç kısmında ben karaciğeri ne kadar parçalarsam aktif enzim miktarı o kadar artacağı için tepkime hızlanır. Dolayısıyla 3 numarada aktif enzim miktarı artışı vardır diyebiliriz. Şimdi bakalım nelere ulaşabiliyormuşuz. Bir de düşük sıcaklıkta tepkimeler gerçekleşmez. Bak 2 numarada gaz çıkışı yok, tepkime durmuş. O zaman düşük sıcaklık var orada. Bu doğru arkadaşlar. 2'de enzim miktarı artışı reaksiyonu hızlandırmıştır. Evet bak 3'te ben ne yapıyorum 1'e göre? Karaciğeri parçalayarak aktif enzim miktarını arttırıyorum. O yüzden de arkadaşlar tepkime hızlanmıştır diyorum. 2 numarada doğrudur diyeceğiz. 3'te substrat yüzeyi artışı reaksiyon hızını arttırmıştır. Hayır, burada substrat kim? Hidrojen peroksitte.
Dolayısıyla arkadaşlar substratta değişen bir şey yoktur. O yüzden bu yanlıştır diyeceğim. Et sorusu verseydi o zaman 3 doğru 2 yanlış olacaktı arkadaşlar. Karaciğer sorularında ise 3 yanlış 2 doğru oldu. 4'e bakıyorum. Enzimler sadece hücre içinde çalışabilir. Bak ben bir çözelti yapmışım. Çözeltiye atmışım. Hücrenin içi falan değil burası. O yüzden 4 numara da yanlıştır. Cevabım 1 ve 2 oldu. Adana oldu gençler. Evet. Yine bir diğer enzimleri etkileyen faktörlerden biri de aktivatör ve inhibitörler. Aktivatör ne demek? Aktivatör enzimlerin çalışmasını hızlandıran faktörlere aktivatör diyoruz. Dikkat et, enzimlerin çalışmasını başlatan demiyoruz. Aslında başlatılabilir ama genellikle hızlandıran diye geçer literatürde. Onun için enzimlerin çalışmasını hızlandıran faktörler diyeceğiz aktivatörlere. Hemen bir tane örnek vereyim. Pepsinojeni çok kullandık ama yazalım yine onu. Pepsinojeni pepsine dönüştüreceğim. Aktifleştireceğim. Bak jenle bitiyor. İnaktifti. Kiminle aktifleştireceğim? Hidroklorik asitle. Hidroklorik asit burada arkadaşlar aktivatördür. Bir de enzimlerin çalışmasını durduran ya da yavaşlatan faktörler var. Bunlara da inhibitör diyoruz arkadaşlar. İnhibe eden, baskılayan anlamına gelir. Genellikle ağır metaller, kurşun falan buna örnektir. Bunlar enzimlerin aktif bölgelerine yapışıyorlar ya da enzimin başka bir bölgesine yapışarak aktif bölgesinin yapısını bozuyorlar. Dolayısıyla aktif bölgeyle substrat temasa giremiyor ve tepkime gerçekleşemiyor. Anahtar kilit uyumu olmazsa gerçekleşemiyor demiştik. İşte biz bu moleküllere dediğim gibi genellikle ağır metallerdir, inhibitörler diyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir sorumuz var. Hadi bakalım. Şimdi yanda bir enzimatik reaksiyon verilmiş. Bu tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir sakkarozumuz var. Sükraz enzimiyle tepkimeye giriyor bakın. Enzim substrat kompleksini oluşturuyor bakın arkadaşlar. Devam ediyorum. Buralara çok gerek yok. Devam. Enzim değişmeden çıkıyor. Bakın ürünler çıkıyor. Fruktozla glikozlar çıkıyor. Bu şekilde bu tepkime sürekli gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Bu bir sindirim tepkimesidir. Yani hidroliz de diyebiliriz. Şimdi bakalım bu tepkime ile ilgili hangileri doğrudur? Hücrede ATP harcanır. Arkadaşlar hidroliz tepkimelerinde enerji harcanmaz. O yüzden bir numara yanlış. 2. Ürünler glikoz ve fruktozdur. Bak Fruktozla glikoz. Doğru arkadaşlar bu. Dehidrasyon tepkimesidir diyor. Yapım tepkimesidir diyor. Hayır, biz hidroliz demiştik, yıkım demiştik. 3 de yanlış gençler. Tepkime sonunda enzim miktarı azalır diyor. Enzimler tepkimeye girmiş, tepkimeden değişmeden çıkmış. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımız o yüzden yalnız 2 oldu. Görselde kafan karışıyorsa şunu yapabilirsin. Bak şimdi bunlar ürün olduğu nereden belli? Niye buradan başlamadı? Bakar mısın? Bütün giriyor. Burada parça parça bütün geliyor, enzimle tepkimeye giriyor. Yazıyorum sakroz, sükroz da yazabilirsiniz, aynı şey. Sükraz enzimiyle tepkimeye giriyormuş. Bir dakika. Sükraz enzimiyle tepkimeye giriyormuş. Açığa glikozla fruktoz çıkıyormuş. Sindirim tepkimesi olduğunu artık bileceğim. Bu tepkimeleri bileceğim. Bunları karbonhidratlarda anlatmıştık. Su da kullanıyorum gençler. Baktım sindirim mi? Sindirim yazdım. Hidroliz dedim. Bu şekilde şey yapamıyorsan, aklını tutamıyorsan bunu hemen en başta yazın arkadaşlar. Ondan sonra zaten bakın tek tek ne yapabilirim? Yorum yapabilirim. Evet, bu sorumuzun cevabı Adana oldu gençler. Bir örneğimiz daha var. Verilen grafik bir enzimatik reaksiyonun zamana bağlı hız değişimini göstermektedir diyor. Şimdi reaksiyon hızı, şöyle reaksiyon hızı ve zaman grafiği. Reaksiyon hızı gittikçe artmıştır. A anında, bakın gösterdiği bir grafik. A anında ortamda substrat tükendiğine göre A anından sonra reaksiyon grafiğini çiziniz demiş bize. Şimdi arkadaşlar A anına geldiğim zaman ne yapacak? Substrat bitmiş, ham maddem yok. Substratım yoksa enzim kimi tanıyacak tepkimeye girecek? Giremeyecektir. A anından sonra tepkime hızım ne olacaktır gençler? Duracaktır. A anından sonrakini çizin demiş. Şurasını A anı dersek bak reaksiyon hızı artmış. Substrat bitince hop ne yapacak? Tepkime duracaktır diyeceğiz. Ham madden yoksa tepkime de yok. Ham madden yoksa ayakkabı üretemiyoruz demiştik. Buradan da aklımıza gelebilir. Evet, bu örneğimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Enzimlere etki eden faktörleri de bitirdik. Şimdi enzimler konusu önemli bir konu. Enzimlerin genel özellikleri ve enzimlere etki eden faktörlerle ilgili bir sürü soru var arkadaşlar. Piyasada bol bol soru çözelim. Gerçi biyolojide bütün konularla ilgili soru çözelim ki tekrar yapmış olalım. Ama enzimlerle ilgili dediğim gibi çok fazla soru tarzı olduğu için ne kadar soru tarzı öğrenirsen senin için avantajdır. O yüzden bol bol bunlarla ilgili sorularımızı çözelim arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Bir dahaki organik bileşikler videosunda görüşmek üzere.